Gayrimenkulün çözüm noktasına yapabilecek, bence hükümetin de bu konuda elini taşın altına koyarak vatandaşın arsasını satın alması gerekiyor. Onun yerine de İstanbul'un çeperlerinde yine bir ev, yine bir barınak vermesi gerektiği düşünüyorum. Bu benim kendi fikriyatım.
Evet, bu konuda da e, teşvikler e, gayet yeterli demiştiniz. Taşınma masrafları karşılanıyor demiştiniz.
Evet, evet.
Buraları da halkımıza tekrardan e, üzerinden geçerek söyleyelim. Yeni açanlar varsa duysunlar. Deniz Şuekinci açıklıyor efendim.
Evet. Yani kentsel dönüşümle ilgili hükümetimiz çok büyük adımlar atıyor.
Önemli e, konular.
Belediyelerimiz burada biraz ayak sürüyor. İnşallah belediyelerde sesimi duyanlar varsa bizi biraz daha vatandaşa insinler diye istirham ediyorum. E, kentsel dönüşümle ilgili evini taşımak isteyenlere hükümetimiz kira yardımı ve taşınma yardımı yapıyor. Yarısı sizden, yarısı bizden kampanyası yapıyor. Aynı zaman diliminde kentsel dönüşümle ilgili vatandaşa bunların dışında TOKİ'nin e, kampanyaları var. Bunlara muhakkak katılmamız lazım. Yani herkes elini taşın altına koyması lazım ama yapılan ikinci, az önce bahsetmişim, tekrar söylüyorum. Gayrimenkulde yıkılan arsalarda yeni yapılarda daireler sayısı yetmediği için ben tekrar söylüyorum, hükümetimiz duysun sesimizi, vatandaşın arsasını alsın. Orayı artık nasıl değerlendirecekse İstanbul'un çeperlerinde olur. Başka yerde muhakkak onlara gayrimenkul vererek bu iş çözülmesi lazım.
Evet, gerçekten çok önemli bir konu. Ev sahipleriyle yaşanan anlaşmazlıklar e, nasıl çözülür? Tahliye taleplerinde kiracıların hakları nelerdir? Birçok kiracı haklarını bilmiyor mesela.
Yani tahliye kiracının hakkı şu anda gayet iyi diyebilirim. Şöyle kötü.
Hatta kiracıdan yana mı diyorsunuz?
Yani şu an kanunlarımız biraz ondan yana görünüyor. Biraz adaletsizlik oluyor gibi görünüyor. Şöyle mesela yani enflasyonun oranının altında çok kaldı kiralar.
Öyle mi dersiniz?
Enflasyon yüzde altmış beş, yüzde seksen arasında, yüzde yüz arasında çıkarken yüzde yirmi beşlik zaman dilimi uygulandı. iki yıl yaklaşık. O dilimde ev sahipleri çok mağdur oldu. E, şu anda biraz tabii bunun önü açıldı. E, işte enflasyon oranında devam ediyor. E, ben her zaman söylediğim bir şey vardır. E, art niyet olmadan ortak yolda buluşmamız gerekiyor. Kanun olarak da zaten yasal yollar bellidir. Herkes o yoldan devam edebilir.
Peki şöyle söyleyelim. Ee, yeni yapılan konut projeleri sizce daha mı yatırım amacına teşvik içeriyor? Yoksa eski ev almak mı? Bu konuda ne söylersiniz?
Orada şuna bakmak lazım. Gayrimenkul eski e, vatandaşın parası e, bir birikimi vardır ama yeni bina alamıyordur. Eski bina alacaktır.
Çok yüksek yani görüyoruz, bilmiyorum.
Evet.
Hani siz tabii ki daha e, duruma vakıfsınız ama duyduklarımız ve sahibinden nokta com'a girdiğimizde e, felaket rakamlarla karşılaşıyoruz. Hani yeni bina almak artık hayal gibi. Hani yeni bina mı eski bina mı, e, neden fiyatlar Fiyat aralıkları bu kadar değişken. Buraya ne söylersiniz? İlk söylediğimiz fake ilanlar dedik ya, sanırım onların rolü büyük burada.
Çok büyük, çok. Enflasyonu tetikleyen en büyük sebepler.
Şimdi aman ben evi koyayım da şurada beş milyona satılırsa satılır, e, çıkarsa çıkmazsa da duruyor, akarı yok, kokarı yok mu diyor bunu kötü niyetli yapan kişi.
Yani yani bunu bile isteye yapılan çok oldu. Bile isteye e, bu bir tek e, gayrimenkul sektöründe, araba piyasasında, diğer sektörlerde bunu çok yaptılar. Yani mevcut hükümeti devirmek için yapılan bir politikaydı. E, Rayiç bedel bilmeden piyasayı şişirmek için bile isteye yapılan bir şeydi ve başarılı oldu mu kısmı başarılı oldu ama on beş Eylül iki bin yirmi dört tarihi itibariyle artık bunların hepsi hayal oldu.
Tabii rayiç bedel bilinmeden.
İnşallah bundan sonra daha ayaklar yere basılır bir şekilde e, devam edecek. Ben şimdi asıl konuşmak istediğim konu şuydu. E, kiracıların hakları dediniz ya, her şeyin temelinde altında yatan gerçeklerden biri de enflasyonun durumun bir an önce gitmesi lazım. Bunun gidebilmesi için de herkes elini taşın altına koyması lazım.
Hı hı.
Ben kendi adıma öyle söylüyorum.
Evet.
Yani burada vatandaşların tatına, elini taşın altına koyacak, e, hükümetimize koyacak, özellikle belediyelerin de koyması gerekiyor. Başka türlü bu çocuk, bu ülke bizim ülkemiz yani. Bakın Gazze'de yaşananları görüyorsunuz. Bugün Lübnan'da yaşananları görüyorsunuz.
Evet.
E, Çin'de Uygur Türklerine yaşananları görüyorsunuz. Dünyadaki Müslümanların hamisi olan bir devletiz biz şu anda. Biz Osmanlı'nın torunlarıyız.
Evet.
Biz önce bunu bileceğiz yani.
Evet.
Bizim gayemiz sadece para, pul, mal, mülk olmaması lazım. Bizim sevdamız bir tek bunlar olmaması lazım. Bizim sevdamız önce Allah yolunda, sonra Müslüman tüm kardeşlerimizi kucaklamamız gerekiyor. Gazze'de yaşanan olaylardan dolayı halen boykot yapılmıyor. Görüyorum ben bunu. Yani bunlar çok kıymetli şeyler.
Evet.
Boykot çok kıymetli. Uygur Türklerine yapılanlar yine aynı şekilde. Biz kavim bir devletiz. Yani bu devletimize sahip çıkmamız lazım. Hükümet bir politika uyguluyor, Dışişleri Bakanlığımız bir politika uyguluyor ve bunların e, muhakkak altyapısı vardır. Yani söyleyeceklerim e, özellikle Gazze'deki e, mazlum bebekleri, katledenleri Allah'ın gazabına uğrasın. Oradaki ölen, e, ölen demiyorum onları, şehit kardeşlerimize Allah rahmet eylesin.
Amin.
E, Rabbim onları da mekana cennet eylesin. E, zor bir dönemde geçiyor.
Amin.
Dünya e, zor bir süreçten geçiyor. Bu süreç devam edecek gibi görünüyor. Müslümanların e, özellikle kavim devleti, Osmanlı'nın torunları, Türkiye Cumhuriyeti'ni yönetenlerin e, ve onun altındaki bütün halkımızın kesinlikle ve kesinlikle birlik ve beraberlik içinde olmamız lazım.
Evet, topyekün hepimizin ilgilenmesi gerekiyor. Aslında konuştuğumuz bütün sorunlar, e, altta yatan sebepler, e, biraz böyle geçmişimizi, düşeni kaldırmayı unutmamız, değil mi? Hakkaniyeti unutmamız, aslında insan olduğumuzu, e, devlet kurallarını, işte Allah'ın kurallarını hiçe saydığımız için aslında bugünlere geldiğimizi görüyoruz, değil mi?
Kesinlikle.
Ne yazık ki.
Aynen.
Evet, çok doğru. Ee, şunu da sormak istiyorum. Ee, yabancı yatırımcıların Türkiye'deki gayrimenkul piyasasına etkisi ne oldu? Şu anda <laughs> Başakşehir'de de biliyoruz ki çokça e, yabancı yatırımcımız var. Tabii birçok muhtelif yerlerde aynı şey geçerli ama bu konuda siz neler söyleyeceksiniz? Kartal bölgesinde de aynı durum hakim mi?
Ben şöyle söyleyeyim, ben Türkiye'nin genel için konuşuyorum. Biz e, dünyada, Avrupa'da birçok e, ülkede e, milletvekili, bakan düzeyinde e, birçok e, fabrika sahibi, iş insanı insanlarımız var. Yani artık dünya global olduğu için e, bizim nasıl orada bir yatırım, e, işte gayrimenkul alma imkanımız varsa e, birçok ülkeden de gelip ülkemizde gayrimenkul alma imkanları var. Ha, burada mülteci sorununa değiniyorlar ama o Türkiye'deki gayrimenkul sektöründe yüzde ikiyi tekabül eder ya da etmez. Ana sorun e, yıkılan binaların yapılmaması. Kiraların da satılıklardaki en büyük sorun bu. Mültecilerle ilgili maksimum, maksimum benim kendi kanaatim araştırmamda yüzde ikidir. Ama gayrimenkul almaya ilgili evet alınabilir. Bizim zaten dünyada anlaşmalarımız vardı. Yani bizim e, karşılıklı o ülkenin biz toprak toprak satışlarımız zaten yoktur. Belli bir ülkelere vardır, belli bir ülkelere yoktur. Olanlardan da anlaşmamız şudur. Biz oradan gayrimenkul taşınmaz alabiliyoruz. Onlar da aynı şekilde bizim ülkemizden taşınmaz alabiliyor. Ya bunda ben kendi söylüyorum. Türkiye'nin genelinde yüzde iki, yüzde üçü geçmeyecek bir orandır. E, o da bizim de dünyada birçok yerde e, Türk halkının, e, gurbetçilerimizin e, birçok dünyanın birçok yerinde gayrimenkul rahat rahat alabiliyor yani. Ya bunun sorun olduğunu düşünmüyorum şahsım adına.
Öyle mi dersiniz?
Evet.
Hani özellikle işte Arap yatırımcılar biz alamadıkça onlar geldi, e, ekonomimizi baltaladılar, fiyatları şişirdiler, e, kiralar onlar yüzünden yükseldi. Halk arasında duyulan sesler bunlar. E, siz de diyorsunuz ki onların burada aldığı gibi Türklerin de e, birçok yerde yatırım yapma hakkı vardır.
Dünyanın birçok yerinde alabiliyorsunuz. Çünkü artık e, bu bunları ya mesela kalkıp bir arsa satışı ya da tarla satışı kısıtlıdır. Yani biz mesela ülke ismi vermek istemiyorum. Birçok ülkeye tarla satışımız yoktur. Arsa satışımız yoktur.
Hı hı.
Ama taşınmaz olarak, gayrimenkul olarak daire, dükkan vesaire bunların da bize bize artısı vardır, eksisi yoktur. Ülke genel olarak artısı vardır, eksisi vardır. Ama vatandaş şunu düşünebilir. Ya efendim işte falancalar geldi, işte biz kiralar arttı. Vatandaş e, efendim falanca geldi, işte efendim bizim burada daire satışlarımız yükseldi. Bunu tabii ki böyle hissedebiliyorlarsa ben bunun açıklamasını az önce de yaptım. iki bin on sekiz ve iki bin on dokuzdan beri yıkılan binaların çoğunun yapılmamasının sebebidir. E, kiraların yükselmesi ve daire fiyatlarının yükselmesi, bir de fake ilanlardır. Ama bundan sonraki süreçte Allah izin verirse görürsünüz. Önümüzdeki iki yılı çok iyi değerlendirin. O iki yıl içinde gayrimenkul sektörü nasıl stabil hale geleceğini, E, kiraların nasıl stabil hale geleceğini Allah'ın izniyle e, göreceğiz hep beraber.
Aslında aşağı yukarı hani hiçbir şey bilmeden söylediğim şey yine bir buçuk iki yıla tekabül eder herhalde bu düzelme diye düşünüyordum.
Evet. Evet.
Sizin de teyit etmeniz hoşuma gitti şu an.
Evet.
Ee, tabii insan ömrü de hani bunun için hani vefa eder mi ya niye bu kadar bekliyoruz diye beklemek de istemiyor insanlar. Hani artık bu tür zorluklardan geçmek yordu biraz pandemiden beri biliyorsunuz dört beş yılı kapsayan e, ciddi anlamda zaten e, onun da bir mali bir darbesi bulunuyor insanlar üzerinde. E, değişen iş sektörleri, e, işte kapanan iş yerleri şeklinde. Arkasından kriz, savaş derken bugün maalesef e, bu noktalara geldik ama e, anekdotlar paylaştınız, e, umut verici şeyler söylediniz, güzel. Danışmanlık hizmeti veriyorsunuz ücretsiz olarak.
Evet.
E, arkadaşlar, sevgili dinleyenler, burası çok önemli. Ee, ücretsiz olarak danışmanlık hizmeti alabileceğiniz e, çok kaç yer var bilemem ama e, Kartal'da Deniz Şuekinci, Deniz Emlak ve Gayrimenkul uzmanı olarak e, insanlara, vatandaşlarımıza e, özellikle de bir vatan evladı olarak bu şiarla yola çıkmış biri olarak e, vatanına, milletine, kendi e, vatandaşına faydalı olmak yolunda ücretsiz danışmanlık verdiğini söylüyor. Buraya biraz değinebilir miyiz?
Yani hiçbir şekilde e, konumda birkaç kez değindim. Hayallerinizi kurun, hayallerinizin peşinden asla vazgeçmeyin. Küçük birikimden de olsa, büyük birikimden de olsa muhakkak e, ya bize ofisimize geliyorlar, telefon ediyorlar, mail atıyorlar, e, sosyal medya üzerinden yazıyorlar.
Hani size nasıl geliyorlar?
Hepsini tek tek açıklamalı bir şekilde yazıyorum. Yani gayrimenkulle ilgili olabilir.
Ne bileyim bir öğrenci gelir, bir ev hanımı gelir. Ya der işte benim eşim hiç anlamıyor abi, var mı böyle bir yol, bana bir yardım et. Ya da işte bir öğrenci gelip abi benim işte ben hem okuyorum hem çalışıyorum, işte sence küçük bir yatırım, nereden başlamalıyım, ne yapmalıyım? Ya da işte şehit ailelerine ücretsiz e, yaptığınız hizmetler var.
Hizmetler.
Hani bunları kapsayan aslında sosyal bir proje bu. E, Biraz buradan bahsetmenizi rica edeceğim.
Biz e, dediğim gibi sosyal medya üzerinden ofisimize gelerek ya da işte e, telefon iletişimi üzerinden arayan, soran herkese ne yapmak istediyse, yani bizim uzmanlık konumuzla ilgilenen her şeyi bilgilenip yönlendiriyoruz. Ki burada da binlerce aileye ev sahibi yaptık. E, yani vatandaş ofisimize geldiği zaman kiralık daire için geldiğinde ev sahibi olarak çıkan yüzlerce aile vardır. Bununla da kendimde gurur duyuyorum. Yani böyle bir şey yaptığım için. İkinci tarafına da biz yaptığımız hizmetten aldığımız ücretin yaklaşık otuz tane öğrencimiz var. Ee, özellikle kız çocuklarına e, bu ücretlerimizin büyük bir bölümünü kız çocuklarını okutmak için mücadele ediyoruz. Bu bizim için büyük bir e, gurur verici bir durum. E, Aynı zaman
Gerçekten bu anlamda ben sizi takdir ediyorum. E, çünkü özür dilerim araya girdim ama e, bu, bu işi ve daha büyük işler yapan insanların, e, gerçi iş ne yaparsa yapsın, hani insan e, gönlünden geçen gücü yettiğince e, bu projelerde e, karınca kararınca olmalı bana sorarsanız.
teşekkür ederim.
Ama özellikle büyük işler yapanlar, belli bir rutine sahip olan insanlar için e, bir vatandaş olarak, duyarlı, sağduyulu insanlar olarak geleceğimizin teminatı olan çocuklarımıza yatırım amacıyla e, bu şiarla hani yolunuza devam ediyor olmanız takdire şayan, örnek olmanızı e, bekliyorum bu anlamda.
Teşekkür ederim.
Buyurun devam edin.
Yani bizim ikinci de bizim derdimiz sadece o değil. Rabbim öncelikle mekanlarını cennet etsin. Bu ülkemiz için, topraklarımız için, al bayrağımız için şehit olanların Allah onların analarına, babalarına, sevdiklerine sabır nasip etsin. Bizler de onlara minnet borcumuz var. Bu minnet borcunu da küçük de olsa şehit ailelerinden kesinlikle hizmet bedeli almıyoruz. Yani biz bunlara her konuda destek olmaya çalışıyoruz. Çok büyük vefa borcumuz var. Rabbim onların mekanlarını cennet eylesin. Her bu cümleyi söylediğimde e, saçlarım, tüylerim biz biz olur derler ya, gözlerim doluyor. E, ben e, Türkiye'nin birçok yerine gittim. E, gezmediğim neredeyse e, toprak kalmadı. Ülkemiz toprakları için söylüyorum.
Hı hı.
E, yani bizim bu topraklarımız çok kıymetli. Ülkemiz çok kıymetli. Rabbim onların mekanlarını tekrar söylüyorum cennet eylesin. Bizim onlara çok büyük vefa borcumuz var. Onların çocuklarına, annelerine, babalarına. E, tekrar evet, tekrar e, söylüyorum.
Bu vatan için can verdiler sonuç olarak.
Biz Osmanlı'nın torunlarıyız. E, biz kavim bir devletiz. Bu kavim devlet için çok büyük mücadeleler verip e, şehit olan, yaralanan, gazi olan herkesten e, Rabbim onların mekanını cennet eylesin. E, biz her daim e, ücretsiz hizmet veriyoruz. Her konuda.
Ee, reklamlarımız var.
Şimdi reklamlar. Bu bir tanıtıcı reklamdır.
Biz öne çıksın diye. Jest yani.
Sağ olun, teşekkür ederim.
Rica ederim.
Güzel bir atmosfer oldu ya, sağ olasınız.
Şimdi biraz şarkı arası vereceğiz dört beş tane. En son kapanışta tekrar bir toparlama yapacağız. Mesajımızı vereceğiz, kapatacağız. En son yine mesajımızı verir öyle kapatırız.
Serap ile Rengarenk yayında.
Şehitlerimiz hakkında da güzel konuştuğumu düşünüyorum.
Bazen böyle şarkılara eşlik ediyorum ben de.
Küçük kızıma Duru Deniz'e hediye göndereyim mi ya şarkılar?
Olur. Tabii ki. İsimlerini yazın oraya. Şuraya yazın.
Duru Deniz yaz istersen.
Bütün çocukların isimlerini yazın.
Hepsini yazayım mı?
Yazın yazın.
<laughs>
Ana olur. Eşinizin adını falan.
Ben sana neler alam, gözümün ışığı nuru, ben sana kurban olam.
Biz büyük bir aile. Şu ikinci çok büyük. Üç bine yakın aileyiz.
Gel benim tomurcuğum, Gözüm nazar boncuğum, seni
Umay en küçüğü.
Çok güzelmiş, güzel çalıyor ha.
hep sakınırım. Gel balam, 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 ben sana neler alam, gözümün ışığı nuru, ben sana kurban.
Dedi sevgili İbrahim Erkal. Efendim bu nasıl güzel bir parçadır böyle. Gel benim tomurcuğum, gözün nazar boncuğum. Seni hep sakınırım canımcığım, yavrucuğum. Ee, tabii ki bu parçayı da sevgili Deniz Şuekinci Beyefendi evlatları için istedi. Sevgili evlatları Cengiz Han, Hamza, Alperen, Zeynep, Duru Deniz ve Umay için gönderdik. E, balalarınızı Allah size bağışlasın efendim. E, tüm Şuekinci ailesine sanırım. Şu an nutku tutuldu, şarkıya bağımlı bir şekilde gözleri dolu dolu bakıyor.
Evet. Evet.
E, ne kadar duygusalsınız böyle Deniz Bey.
Evet. Biraz duygusallığımız var.
Evet Deniz Bey, mikrofonunuz açık, çocuklarınıza ne söylemek istersiniz?
Allah önlerini bahtlarını açık etsin. Rabbim herkesin bütün evlatlarını kendine bağışlasın. Herkesin evlatlarının önleri açık, iyi niyetli insanlar karşılarına çıkartmayı Rabbim nasip etsin.
Amin. Çok duygusalsınız. E, Gazze olayından da takip ediyorum, biliyorum. Aktivist olarak da, e, gönüllü olarak da, e, sosyal projelerde de oldukça e, yerinizi almış vaziyettesiniz. Bir vatandaşlık görevi olarak bunu görüyorsunuz.
Evet.
Zaten hepimizin aslında e, bu şekilde olması gerekiyor ama sizin gibi insanları çok az gördüğümüz için takdir etmek e, durumunda hissediyorum ger- gerçekten kendimi.
Ya ben akşam çocuğumu severken bunu çok samimi duygularla söylüyorum. Gözlerim doluyor. Çocukların başını okşarken yani çok büyük buruklukla, içimde büyük bir kırgınlıkla, üzgünlükle bunu yapıyorum. Yani oradaki insanların ne acılar çektiğini içimizde hissetmemiz gerekiyor. Ben şahsen çok derinden hissediyorum. Bunu derinden hissettiğim için de evlatlarımı sevdiğim zaman hep gözlerim doluyor. Bazen e, onlar da anlayamıyor nasıl oluyor bu diye. İçimde yaşadıklarımı ben biliyorum, bir Allah biliyor. Rabbim Gazze'de tez zamanda yavrularımıza diyelim. Onlara Rabbim tez zamanda hayırlı rızık kapısı açsın. Bu başımızdaki, başımızdaki diyorum çünkü oradaki insanların acılarını acı olarak hissetmezsek, bir Müslüman bir Müslümanın acısıyla, derdiyle dertlenmezse, kederiyle kederlenmezse, sevinciyle sevinmezse bir Müslüman olduğunu, Müslüman olduğundan şüphe etmek gerekir. Ben şahsım adına dertliyim, derdim belli. Rabbim evlatları, o Müslüman evlatlarını tez zamanda, Müslüman ya da fark etmiyor, orada yaşayan binlerce, on binlerce çocuğu katlettiler. Dünya da buna sessiz kalıyor. Sessiz kalmaya da hala devam ediyorlar yani.
Ee, en korkuncu da maalesef e, şu anda Lübnan, Yemen e, şeklinde bize doğru da geliyor.
Akıl, akıl tutulması var.
Namlunun diğer ucu, Allah muhafaza. Gerçekten iğneyi kendine çuvaldızı başkasına diye bir atasözü var ya. E, başkasının acı duyuyorsan canlısın, başkasının acılarını duyabiliyorsan insansın diyor ya.
Evet, evet, çok güzel söylemiş.
E, gerçekten öyle. Evet efendim, e, yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Sorularınızı e, alıyoruz, e, biriktirdik. Az sonra hepsini okuyacağız. Sağ olun, var olun, eksik olmayın. Evet, o zaman bu e, biraz e, sükunetli havayı dağıtalım. Bir Leylimle gelsin mi? E, sonuçta istekler birikti. O zaman şöyle yapalım. Evet Deniz Bey, çok da duygusalsınız. E, sizi bölüyorum ama. Evet sevgili dostlar, yayınımız tüm hızıyla devam ediyor. Ee, Yalan Sevdam Demet Akalın'dan uzun zamandır dinlenmemiş parçalardan biriydi. Grubumdaki güzelliklere gelsin. Kızlar teşekkür ederim. Aldım mesajınızı. İyi ki varsınız. Hepinize sevgiler, saygılar. Dünya Kadınlar Birliği grubuna selamlar olsun efendim.
Ko- Soru cevap var mı yine?
Serap ile Rengarenk yayında.
Aman efendim, isteklerle devam ediyoruz. Bu ne melankolidir, melankolik e, hallerdir sevgili bayanlar. Evet, yüz elli iki kişilik grubumuzdaki e, tek tek ismini sayamayacağım ama bütün arkadaşlarım şu anda İstanbul'un Sesi Radyosu dinliyorlar. Hepinize sevgilerimi gönderiyorum değerli arkadaşlar ve Ankara'daki kurucumuz sevgili Hacer e, Hanım'a e, selamlarımı iletiyorum. İsmi lazım değil, beni o zalim yaktı. İsmi lazım değil, o bir vefasız çıktı. İsmi lazım değil, döküldü gözyaşımdan, yerden yere vurdu. Evet sevgili dinleyenlerimiz, programımız tüm hızıyla devam ediyor.